Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
A B D basını İsrail'in en geç iki gün içinde İran'dan gelebilecek bir misilleme saldırısına hazırlandığını yazdı. Wall Street Journal'ın haberine göre saldırı önümüzdeki yirmi dört ila kırk sekiz saat içinde gerçekleşebilir ve İsrail'in güney veya kuzey bölgelerini hedef alabilir. Ancak İranlı liderlere yakın bir kaynak saldırı planlarının tartışılmasına rağmen henüz nihai bir karara varılmadığını kaydetti. İsrail'deki A B D Büyükelçiliği bir güvenlik uyarısı yayımlayarak çalışanları ve aile üyelerini ülkenin merkezi bölgelerinin dışına seyahat etmemeleri konusunda uyardı. A B D'li yetkililer herhangi bir olası saldırıda İsrail'e tam destek vereceklerini belirtmişti. Almanya, Orta Doğu'daki tüm aktörlere sorumlu davranmaları ve itidalli olmaları çağrısı yaptı. Daha sonra Almanya Dışişleri Bakanı Annalena Baerbock'la İranlı mevkidaşı Abdullahian arasında telefon görüşmesi gerçekleşti. Abdullahian telefon görüşmesinde Berlin'in İsrail'e karşı azami itidal çağrısını kabul etmedi. İsrail'in Suriye'nin başkenti Şam'daki İran konsolosluğuna bir Nisan'da gerçekleştirdiği hava saldırısında ikisi general yedi kişi hayatını kaybetmişti.